Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Fen Bilimleri dersinde Tayfur hocamızla birlikteyiz. Ancak bu sefer arkadaşlar karşınızda farklı bir video ile birlikteyiz.
Evet.
Hocam bugün deney videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki canlı ders esnasında öğrencilerimize söz vermiştik.
Evet.
Sizler için videolar çekeceğiz demiştik ve nihayet buradayız. Neyin deneyini yapacağız hocam?
Çocuklara verdiğim sözü tutuyoruz. Bugün yoğunlukla ilgili bir deney yapacağız.
Tutuyoruz.
Yoğunluğu değiştirerek yumurtanın batırıp ya da yüzdürmeyi deneyeceğiz.
Güzel. Suyun dibine batıyor mu yoksa suyun üzerinde yüzüyor mu?
Yüzüyor mu diye.
Onu göreceğiz, onu ölçeceğiz.
Aynen.
Güzel. Önce hocam saf suya mı atalım yumurtayı?
Şimdi öncelikle çocuklara şunu söyleyeyim. Çocuklar saf bir şekilde sıvıda yoğunluğu düşük olan maddeler yüzer, sıvıdan yoğunluğu büyük olan maddeler de batar. Bu şekilde dersimizi anlatırken, konumuzu anlatırken söylemiştim. Şimdi yumurta normalde saf suda yoğunluğu büyüktür.
Yumurtanın yoğunluğu daha büyük olduğunu
Yumurtanın yoğunluğu sudan büyük olduğu için de yumurta suyun içinde batacaktır.
batar. Bakalım.
Şimdi önce bir suyun içine atalım. Suyun içindeki yumurtamız dibe çöktü.
Dibe battı.
Burada neyi anlıyoruz? Suyun yoğunluğu az, yumurtanın yoğunluğu sudan fazla.
Daha fazla.
Bundan dolayı battı. Ama ben suyun yoğunluğunu arttırabilirim. Ve böylece yumurtamızı suyun üstünde yüzdürebilirim. Ne yaparım? Suyun içine tuz dökerim.
Dökelim.
Tuzu eklediğimizde şöyle dökeyim. Tuzu eklediğimizde biraz bayağıca biraz daha dökeyim. Eklediğimizde çocuklar tuzlu suyun yoğunluğu normalde ki size zahmet normal suyun yoğunluğundan daha fazladır.
Karıştıralım mı? Ben karıştırayım. Siz anlatın.
Yumurtanın yoğunluğundan fazla olursa yumurtamız yüzecek. Bu şekilde bir deneyimiz olacak. Önce bir çözülmesini sağlayalım.
Biraz fazla mı döktünüz tuzu acaba? <laughs>
<laughs> Yoğunluğu fazla olsun ki iyice yüzsün diye yaptım.
İyice yüzsün diye yaptınız.
Bu arada ne kadar tuz dökersek o kadar da çocuklar yoğunluğu arttırmış oluruz. Evet, bu şekilde bu kadar yeter.
Evet, bu kadar.
Şimdi yumurtamızı bırakalım çocuklar. Bakalım ne olacak. Yumurtamız suyun üstünde kaldı.
Suyun yüzeyinde kalıyor.
Evet, yani dibe çökmüyor.
Görebiliyorum.
Burada neyi anlıyoruz? Bu sefer tuzlu suyun yoğunluğu yumurtanın yoğunluğundan büyük oldu.
Evet.
Hatta burada kıyaslarsak saf su en az yoğunlukta, ondan sonra yumurta en fazla yoğunlukta olan da tuzlu sudur.
Benim aklıma hocam bunu görünce şey aklıma geldim. Mesela yazın tatillere gidiyoruz, otellere gidiyoruz. Otelde şimdi havuz da var. Aynı zamanda denizin kıyısında olduğu için genelde otellerde denize de girme imkanımız oluyor. Şimdi iyi bir yüzücü olmasam da denizin içindeki suyu da çok daha rahat havada kalabiliyorum.
Kesinlikle.
Çünkü suyun yoğunluğu tuzlu olduğundan dolayı daha fazla.
Tuzlu.
Özellikle Akdeniz'e gidersiniz ki Akdeniz Türkiye'nin en tuzlu denizi.
Evet. Çok daha rahat yüzersiniz.
Orada suyun üstünde çok rahat kalabiliyorum. Ama şimdi havuza geldiğim zaman biraz elimi kolumu çırpıp böyle suyun üzerinde kalmak için çaba harcamak zorunda kalıyorum.
Havuzda tamamen suyun yoğunluğuyla alakalı.
Suyun yoğunluğuyla alakalı.
Evet, yoğunluğu fazla olduğunda sizi yoğunluğunuz ondan daha az olduğu için daha rahat yüzdürüyor.
Güzel. Arkadaşlar bu şekilde suyun yoğunluğunu ya da yoğunluk deneyini bu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Onu. Evet.
Bu ilk deneyimiz ama sonuncusu değil. Sizlerden gelen arkadaşlar beğenilere, yorumlara göre videolarımızı çekmeye, deneylerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Videolarda ve deneylerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.